Evet arkadaşlar, arabamızı yıkamaya başladık. Tertemiz yıkayacağız. Üstündeki bütün çamuru, pisliği arındırsın. Arındırdıktan sonra artık kap- kapatma işlemlerimizi yapacağız. Aleyküm. Aleykümselam Eşref abi.
Ne haber, ne haber? Temizlik mi?
Ya demir işleri bitti ya, bir yıkadık şimdi o pas, antipas olayı var ya, onu yapacağız. Pas olayını yapacağız. Ondan sonra kapatmaya başlayacağız artık da bitti. Bu da
İçi çok renkli renkli gözüküyor. Öyle miydi bunun gibi?
yok yok kapatacağım. Daha dibim gibi böyle.
Bırak. Hafif bir şey mi acaba ondan mı?
Ondan Ha, olay bu. Görüyor musun? İzlediğim videoların hepsi böyle yapıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün antipas işlemimizi yapacağız. Tabi bu arada roleyle falan uğraşmayacağız, fırçayla. Biz biraz daha profesyonel gideceğiz. <laughs> Tabancalı bir şekilde. Antipasımızı komple atmaya başlıyoruz. Olay bu. Buraları yapayım mı şu ön tarafları? Ön tarafları ben yapayım. Olay bu. Rengi griye dönecek.
Bu tarafını da yap.
Biraz böyle şey çalışıyor, titremeye çalışıyor. Korkma yani ha. Ama diye titriyor. Ama boya akıyor ama. Çapraza çeviriyoruz ya.
Hmm. İki saat ruloyla uğraşmaya hiç gerek yok. Bir tane sprey.
Hiç yok, hiç yok. Çok güzel. Çok güzel bir sistem.
Çok pratik bir şekilde halledebiliyoruz.
Bence biraz duvarlardan git çünkü böyle kafasına yedirdim mi taşıyor ya, dökülüyor bak.
Hmm. Tamam.
Ben biraz böyle o yüzden tutuyorum. Böyle duvarlardan yatay yatay gidiyorsun. Olay bu. Şu kenarı da yapıyorum, ondan sonra bırakıyorum ben. Koyuyoruz. Püskürtüyoruz. Pas yerler tamamen gözükmeden gidiyor. Hatta biraz ayarları da oynayayım bakayım. Burada hızlandırma ayarı var, hemen şu an.
Bak, az önceki daha iyiydi.
Ha bu tortu atıyor, o yumuşak atıyor.
Hı hı. Az önceki daha iyiydi. Bir daha yap. Aynen.
Bu.
Bu daha iyi.
Bütün metal gördüğün yerlere. Araları da boya ama şu traktörü özellikle boya bak. Görüyor musun?
Ha, paslı olmayan araları da boyayayım mı?
Boya boya. Sık gitsin.
Tamam.
Boyamız fazla yani. Sık.
Tamam. Evet, artık bana devredebilirsin bence.
Al sen yap hadi. <laughs> Al. Arabanın içini komple antipas boyuyorsun.
Artık ben de.
Elini boyaya değdirdim bile. Çok güzel.
Aa.
Ya dedim değdirme dedim.
Burası boyamış.
Orası değil, tabanca değil. Şu metal kutunun arkası.
Bana eldiven, bana el, bana eldiven versene. Eldivenim oradaydı.
Elini sil şöyle şeyine.
Bana eldiven ver.
Bitsin.
Vallahi aldım kendimi.
Evet. Hanımefendimiz boya yapıyor. Dur dur dur. Karşıya bak. Torpidoyu ne yaptın? İki saniye içinde.
Oraya yapmamam mı gerekiyordu?
Ya buradan böyle sıkarsan torpidoya da gider.
Tam da torpidoyu yapmamam mı gerekiyor?
Tabii ki de hayır. Torpidoyu komple...
Orayı siyah boyarız.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam sen bilirsin, devam et. Tam aynı yere sürekli su yapma. Su gibi akıyor. Fıs fıs yapıp geçeceksin. Bitti bak. Biraz daha fazla yaptın da dolgun olunca su gibi akıyor. Akmaya başlıyor.
Hı.
Bir kat böyle vuracaksın, sonra bir daha vuracağız. Kuruyunca. Ha, demirlerine yap yerdeki. Aynen. Çok güzel. Tamam. Öyle yapma. Aha, bu hareketi yapmaman lazım. Bak akıtmaya başlattın.
Ha.
Olayı çözemedin hala ama çözeceksin inşallah.
Tamam. Çözeceğim. Şuraları da yapayım mı?
Devam ediyoruz. Evet. Çok kafası eğik yapmıyorsun.
Motora gelsin mi? Sıkıntı olur mu?
Gelmesin fazla. Gelmesin. Gel. Heh. Yerlere doğru değil. Üstlere doğru. Yerlerini kalan şeyle yapar. Heh. Heh. Boyacı Beyza Hanım. Dedi ben daha bu işi daha iyi yaparım. Tamam dedim. İşi ustasına bırakmak lazım değil mi Beyza Hanım? Fazla ani hızlı hareketler değil. Yavaş yavaş tabancayı indir kaldır. Yani boyasın yani, anladın mı? Sanki fırçayla boyarmış gibi.
Şimdi zeminleri boyuyoruz. Gördüğünüz gibi
İşimiz bitiyor.
araba bayağı kendine geldi.
Antipas atmaya devam.
Aynen öyle. Tavanları boyadım ya, kirpiklerim bile boya oldu var ya. Böyle yapışıyorlar gözlerimi kırptıkça.
Alışırsın.
Ama güzel parladı tavanlarda.
Alışırsın.
<laughs> Abone olmayı, beğenmeyi, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.